Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Seko Afganistan Derneği olarak Cevizcan vilayetinin e, Mengecik ilçesine ait olan Deli Veteni köyünde bulunmaktayız. Bugün burada Şeydai ailesi tarafından gönderilen e, yemek ziyafetini dağıtmaya bu köye geldik. Allah yapmış olduğunuz bu hayratı kabul eylesin. Allah sizden razı olsun. Allah garip ve mazlum insanları sevdiğiniz gibi Allah size de ikram eylesin. Bu program S K Afganistan Derneği arkalı ve Kadim Yurtlar Dayanışma Derneği arkalı organize edildi. Kadim Yurtlar Dayanışma Derneği'ne de ayrıca teşekkür ederiz. Allah bunlardan razı olsun. Allah iyilik versin. Şunu bir dua bile başla paylaşıp verelim. Allah iyi veren sadaklarını öz pak dergahında kabul makbul eylendirsin. Amin. Rahmetike ya Erhamer Rahimin. Şimdi bir çetten bir bir neferden geliverinler.
Ýagdaýlar hemmesine ýetişdirýän.
Siz şuradan kaçan. Al.
İsmail, öt, öt.